Evdeki sigorta yerine sayaç, e, sayaçtaki sigortanın atma sebebi, problemi nedir? Bazen bir arıza oluyor. Normalde hani nedir? Yüksek amper de olsa buradaki sigortanın atması gerekirken sayacın oradaki sigorta atıyor ve e, daireden çıkıp apartmanın ta alt katına, giriş katına inmeniz gerekiyor. Bu problemin e, çözümü sayaç sigortasının amperinin düşük olması. Yani burada e, sayaç sigortası mesela ne diyelim yirmi amper olabilir. yirmi beş amper olabilir. yirmi beş amper e, birlik bir sayaç sigortası koyduysanız burada mesela kaç tane? iki, dört, altı tane sigorta var. Bu altı sigortadan cihazlar çalıştığında toplam amper altısından çekilen e, toplam amper, örnek veriyorum hani sayaçtaki sigorta e, sigortanın amperaj de- değerini geçiyorsa o zaman buradaki sigorta atmaz, sayaç sigortası atar. Ha, ana sigorta olsaydı, burada bir tane ana sigorta olsaydı kaçak akım rölesinden önce, evet, ana sigortanın da yine sayaç sigortasından amper değeri yüksek olması gerekiyor. Değilse yine ana sigorta atmayacak, sayaç sigortası atacak. Yani püf noktamız değerli arkadaşlar, sayaç sigortası minimum kırk amper olmalı. Zaten altı milimlik bir kablo, dairelerimize giren altı milimlik bir kabloyu da kırk amper rahatlıkla, kırk amperi altı milimlik bir kablo rahatlıkla taşır, yükü taşır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor.